Evet çocuklar, dersimiz beden.
Yeah!
Ve koşu yarışması yapacağız.
Yeah! En yavaş çocuğu. Beni onunla yapın bari, olur mu?
Vallahi her şeyi kurayla belirleyeceğiz.
Aa, peki.
Demek Ege Zeynep'le olmak istemiyor. Ege'yi de makas, Zeynep'i de makas yap, Furkan'ı taş yap. Şimdi çocuklar bakın karıştırıyorum.
Aa, bakıyorum.
Bak karıştırıyorum. Okulun en hızlı kızı Zeynep'le okulun en yavaş çocuğu Ege.
Ay öğretmenim, beni geçer. Ya öğretmenim, hile mi yaptınız?
Ya, yapmadı.
Hayır çocuğum.
Ben hiç hile yapar mıyım yani? Ben öyle bir öğretmen değilim.
Öğretmenim, beni değiştirin lütfen.
Değiştirsem mi? Değiştireyim mi?
Evet.
Hayır deseydin değiştirecektim. Evet dediğin için değiştirmeyeceğim.
Hayır.
Evet çocuklar, şimdi. Sen beni kesin yener misin? Şimdi belli olur.
Ben bir şey dokunmadım.
Gördüm çocuğum seni. İlk önce yani müdür bey sınıfları 3 kişilik yaptığı için ki bence çok saçma.
Bence de.
Birinizle benim yarışmam lazım ki Furkan arkadaşınız. Çok severim kendisini. Okulun en uslu çocuğu.
Öğretmenim, ne yapıyorsunuz?
Aa, ne yapıyorsun çocuğum? Niye bana çelme takıyorsun? Şimdi
İlk önce biz başlayacağız değil mi?
Hayır. İlk önce biz başlayacağız.
Tamam öğretmenim, ben en akıllıyım ben.
Şimdi müdür beyimiz 3 kişi yaptığı için ben Furkan'la yarışacağım. Siz de ikiniz yarışacaksınız. En başta
Ama benim öğretmenim.
Hemen müdür bey bakıyor. Birazcık sessiz olalım. Herhalde rahatsız oldu. Şimdi biz başlıyoruz öncelikle. Hadi Furkan'cığım başlayalım. Ağır çekim başlıyor. Hızlı çekim.
Abi siz galiba. Öğretmenim, kim yaptı öğretmenim? Kalkın.
Ne güzel de kazandım.
Sayende öleceğim. Öğretmenim kalkın.
Öğretmenim ne oldu? Hastalıklar başlasın.
Öğretmenim.
Mühendis! Git lan buradan! Burası bizim okulumuz!
Arkadaşım yapma arkadaşım.
112 yok.
112.
Ne oldu? Hemen fikirlerinizi. Bu kaç? Bilmiyorum. Biriniz kameralara baksın.
Ben bakabilirim.
Aa, yanlış. Kameraları.
Kameraları
Sessiz Kaç mı?
Kamerayı
Bence 4.
Öğretmenim bu kaç?
10.
Bu?
Peki öğretmenim ben şu an ne yapıyorum?
6.
Ben şu an ne yapıyorum öğretmenim? Üçgen. Hocanın kafa gitmiş.
Bu? Ay çok iyi olmuş.
Ya bırakın şimdi bu.
Derslerde artık matematik istemeyiz.
Ambulans çağırın. Ambulans çağırın, ambulans.
Ambulans mı?
118.999. Aa, yanlış numara.
İyi misiniz? 112, 112.
110, 110,
113 müydü? 112 he.
Evladım.
112 acil çağrı merkezi.
Ambulans 112. Ambulans sana geliyor. Hoca uyan uyan.
Ya yürü git.
Zaten kamera kayıtlarında sen düşürmüşsün beni.
Ya ben silmiştim onu ya.
Öğretmenim.
Neyse.
Durun, ambulans geldi. Matematik benim en sevdiğim, nasıl öğretmenim?
Ambulans.
Merak etme, senin dersine ben gireceğim.
Yeah, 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 yeah.
Tabii ki de şaka, benim güzel gereken bir yer var.
Ya çocuklar birazcık sessiz olun. Çocuklar lan birazcık sessiz olun. Ya başımıza neler neler geliyor.
Öğretmenim ayağını
Siz hala sessiz olmuyorsunuz ya.
Öğretmenim hepsi onun suçu.
Evet son. Ya bırak.
Yeah.
Seni sorguya çekiyorum. Çocuklar! Çocuklar! Bu bir aslında test. Bana bir şey olacağında ne yaşayacağınızı merak ettim. Bugün aslında ders yoktu.
Ya ne yapıyorsun?
Sürekli ben yanlış okumuşum herhalde. Burada ders yok yazıyor.
Gidiyoruz.
Ben ders var anladım. Nasıl okul ya? Ya.
Aa, hayır.
Gördüğünüz gibi okulda hayatlar bazen de böyle küçük şakalarla geçebilir.
Hocam!
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Böyle okul olmaz olsun. En azından bizi ele geçirdi.
Hocam hile yapmış mıydı? Hocam hile yapmış mıydı? Hile yapmış mıydı? Ya.